Kapalı yüksüklerin tamamını doğabilecek anaları doğumunu gerçekleştireceğiz. Diğerlerini de temizleyeceğiz. İçerideki ana içeriden burayı kesmeye başlamış arkadaşlar. Bak o kestiği yerden ben bıçağı sokup asıldığım an bak ana hazır zaten doğdu. Maşallah maşallah. Merhaba arkadaşlar. Tarih 30 Nisan 2022. Aksiyon devam ediyor. Arkadaşlar biraz önce bu kovanımızdan 2-3 çıtalık bir oğul çıktı. Bu kovanımızın anasını ben 15 Nisan tarihinde almışım. Yani 15 Nisan tarihinde anasıyla beraber buradan bir bölme yapmışım. Bölme sebebim zaten arı o anda oğula yatmış. Ama yüksükler kapalı değilmiş o zaman. Yeni başlamış yani. Günlük yumurtalı ve sütlü yüksükler var demişim. Arkadaşlar 28 yani 2 gün önce ben bu arıyı kontrol ettim. Üzerine notu düşmüşüm. 5 çıta paket yavru, yüksükler kapalı, yoğun nüfus diye. Bugün oğulattı bu arı. Hatta oğulattıktan sonra şu anda hazırda peteğimiz yok. Buradaki iki tane kapalı yavrulu peteği çektik arkadaşlar. Yeni çıkan oğula verdik. Şu anda içinde 3 tane petek var. Arkadaşlar şu anda analar doğuyor. Şimdi ben buna müdahale etmezsem bu arı tekrar dışarıya oğul verecek. Nüfusu çok yoğun. Açınca göreceksiniz. Ben şu anda bu arının dışarıya oğul verip bölünmesini istemiyorum. Yani şu anki güçlü mevcut nüfusla yeni bir ana yumurtlatmasını istiyorum. Onun için oğul verme eğilimini yok etmek için arkadaşlar kapalı yüksüklerin tamamını doğabilecek anaları doğumunu gerçekleştireceğiz. Diğerlerini de temizleyeceğiz. Yani bu kovana 5-6 tane çaylak ana bırakmak bizim için yeterli. Yüksüklerin tamamı temizlendiğinde arkadaşlar arı kolay kolay oğula gitmez artık. O mevcut yeni çaylakları yumurtlatmak için uğraşacak. Arkadaşlar şu şekilde dalak bile yapmış. Bu dalağın sebebi şu. Yani dışarıdan çok bal geliyor. Bak bu dalağa bal koymuş. Yoksa oğula yatmış bir arı, içeride ana da yok. Kolay kolay dala görmez arkadaşlar. Yani içerideki mevcut petekler yetmiyor. Evet, hemen temizliğe başlayalım. Biraz önce çırptığım iki çıtada da arkadaşlar doğumlar hemen gerçekleşti zaten. Zamanı tamam. Evet. Bakalım. Birinci petekten çırpmaya başlayalım. Bu şekilde.
Arkadaşlar burada Hüseyin abi bak zaten doğum gerçekleşiyor. Ana içerideki ana içeriden burayı kesmeye başlamış arkadaşlar. Bak o kestiği yerden ben bıçağı sokup asıldığım an bak ana hazır zaten doğdu. Maşallah maşallah gayet sağlıklı ve semiz bir çaylak. Şimdi arkadaşlar onun yanındakiler de yine evet bak diğerini de açtım. Hop maşallah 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 süper süper. Evet. Bir saniye bıçağın ucu. Evet arkadaşlar. Bunların hepsi hazır. Evet bak daha dokunur dokunmaz yırtılıyor zaten. Hazır. Analar çıkmaya hazır. Arkadaşlar bu kadar çıkmış anayı bu kovanda bıraktığımız zaman zaten bu kovanın kendisine uygun bir kraliçe seçmesine yeterli bir seçenek sunmuş oluyoruz. Şunu temizliyorum. Zaten o da olmamış. Arkadaşlar şimdi benim burada yumurtlamayı bekleyen birçok anam var. Yani bu çıtaları o üçlü kovanlar vardı hani ruşet. Üçe ayırsak 3 tane yeni koloni oluşabilir. Ama benim şu anda zaten elimde yeterli kolonim, yumurtlamayı bekleyen çaylaklar var. Onun için ben parçalamak istemiyorum. Yani burada temizlik yapacağım. Aslında şurada zayi ettiğimiz analar çok kaliteli ama mecburen zayi ediyoruz arkadaşlar. Yani bunun gibi elimizde yüzlerce ana var kovanlarda yani temizlediğimizde. Tüm kovanlar oğula yatık zaten. Yani ana üretimi yapılsa süper bir ana üretimi yapılır bunlardan. Yani analar da çok güzel. Maşallah.
O iki taneyi de şey yapsana ya hocam, götürüp takayım ben benim öbür kovanlara.
Şunu mu?
Hı hı.
Olabilir abi. Şöyle yapalım. Hüseyin abinin bölmeleri var. Buradan çıta yüksük takalım diyor. Evet. Olur. Zaman kazandırmış oluruz. Şu şekilde keselim şunu. Şurada beklesin bu. Hemen şunu temizleyelim. Hüseyin abi ben sana şuradan iki tane daha keseyim. Yani şunu da keseyim.
Birisini birisine, birisini birisine öyle mi?
Yani burada gerçi doğuyor yani. Şimdi sen sana yetişecek mi bilmiyorum. Şu anda
Yetiştiririm ben onu.
çıkıyor.
Acil hemen götürürüm.
Burası doğmuş.
Şu doğmamış herhalde.
Şimdi arkadaşlar şunu evet açtım. Arkadaşlar zamanı gelmiş, kafayı çıkarıyor zaten. Evet onu da içeri bırakıyorum. Hüseyin abi son çıtadan da ben sana küçük keserim.
Tamam.
Şu şekilde.
Evet arkadaşlar. Şurada doğumlar gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet. Bunun da doğumu gerçekleşmek üzere. Evet. Hüseyin abi burada hemen sana uygun 3 adet yüksük var. 3 adet doğum başladı. Evet, şu yüksük daha iyi oldu. Şuradan. Evet arkadaşlar. Şu bir tane daha var. Hüseyin abi istersen doğumu çekersen içeriden zaten ana yiyor onu. Evet, çıkmak üzere. Hadi kızım. Evet, yeni bir dünyaya doğuyor. Tabii ki tedirginlik var. Evet. Nazlanıyor. Yani kamera görmemiş daha önce. <laughs> Evet. Hadi kız. Hadi çıktı maşallah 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 maşallah. Hop.
Evet. İyi.
Evet. Arkadaşlar yüksük temizleme olayı bu şekilde. Bu arının şu anda oğul vermesini engelledik. Şu anda doğmuş olan çaylak analardan bir tane kendisine bir tane ana seçecek. Zaten çaylaklar birbiriyle de arkadaşlar iktidar mücadelesi yapıp kavga edecekler. Artık savaşı kazanan mı yumurtlar yoksa kenara köşeye kendini saklar diğerlerinin savaşmasını bekleyen mi kazanır onu bilemiyoruz. Ama bir şekilde burada iktidar 10 gün 12 gün sonra sağlanmış olacak. Arkadaşlar burada yaklaşık 10 gün 11 gün içerisinde anamız yumurtlamış olur. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.